Sıktık kız. Ah Elifso, sağ ol kız, çok özlemişim seni. <laughs> Şimdi, kız, bak ne diyeceğim. Kaç gündür arıyorum seni. Acayip derecede lazımısın bana kızım. Bir beş 10 dakikan var mı? Ya benim vardı. Annemin yoktur herhalde. Evde kronometre tutuyordur şimdi. Geç kalırsan bir araba laf söyler sonra. Hadi görüşürüz. Ay aman Sıdıka. Azıcık fer ol be. Ne yapacak yani anne? Canını mı alacak? Ha, direkt ben canımı alacağını zannetmiyorum. Önce çenesiyle bir süre işkence yapar. <laughs> hadi gel gel. Bir pastane gidelim. Sonra ben de seninle beraber döner. Ay, merak etme sen anneni ikna ederim ben. Hadi gel korkma. Hayır hayır. Annem dedektif gibi kadındır. Sen kandırdım zannedersin. Sonra benim canımı çıkarır. Gel hadi gel bir şey olmaz. Kızım sen bana baksana. Ben elli dedektifi ayakta yerim hiçbir hiçbir şey anlamaz. Korkma sen gel. Ya Elif su, sen ciddi manyaksın kızıma. ha. <laughs> Ay niye öylesin Gabi? Ne olmuş yani senden küçük bir yardım istediysek? Şunun şurasını salı günü çocukla buluşacağız işte. Hem görsen kızım çok kral bir oğlan, müthiş kul. Cool. Ee, Allah mesul etsin de benim yoldan çevrilmeme değecek ne gibi bir yardımda bulunabilirim sana? Yeni Ankara kazamı isteyeceksin. Geçen de çok beğenmiştim. Cık. O zaman ada e, ağda yapmana yardım isteyeceksin program hostesi olarak da. Cık, hiçbirisi değil. Hani senin hoş bir mimin var. Böyle gülerken burnunu kırıştırıp gözlerini kısıp kısıp bırakıyorsun ya. İşte bana onu öğreteceksin. Ben daha tam olarak yapamıyorum çünkü. ne alaka be? Benim mimimden en çocuğuna ne? Yani kendi mimiklerini götürsene olay yerine. <laughs> Seninkileri ne oldu? Mimik bunalım mı geçiriyorsun? Mesela parmak izini. Burnu ister gibi resmen mimiğini istiyor karı ya. Mimimi ne zaman geri getireceksin Elifsu? Balık <laughs> geçme sen olmuyor insanla değil mi Sıdık'a? Hem, hem o mimik direkt olarak senin değil ki. Tabii Hülya Avşar yapıyor aynısından televizyonda ama... ...çalışacak vakit olmuyor. bittiye diye gelip geçiyor görüntü. Ne demek istiyorsun kız? Ne yani ben Hülya'dan mı şimdi onu? Teessüf ederim Elifsu. O mimik öz be öz benim kendi yüz hareketimdir. Hatta annem de yapıyor aynısından. Ay tabii tabii. Aman iyi tamam asma yüzünü öğretiriz. Başka bir isteğin var mı? Böyle tik falan öğreteyim mi ister misin? Yok istemem. Tikim var bir tane. Hem de erotik tik kızım. 09'lu atlardan öğrendim. Böyle cazibe Vücut dili hareketleri ve seks hareketler falan var ya işte onlardan. Böyle konuşma sırasında dilini çıkartıp üst dudağını yalıyorsun. Mahvoluyor olanlar. Tamam anladık edip sus. Sakat açık kedisi gibi yanıp durma. net başımıza üşecek. Kes. Bir de bir de benim kendi öztekim var ya. Bak onu unuttum işte. küçüklükten beri tırnak yerim. Hiçbir yerden bakmadım ona. Ee, e, çocuğun karşısına tırnak yeme çuvallarsın. Bütün o araklama eğitimi falan da boşa gider. Kızım kendi tırnağını yiyen kim? Ee, çocuğun elini tutacağım. Çocuğun elini kapacağım. Ee, pes vallahi ne diyeyim ki sana Elif su. So Öf. E... Teoman de bakayım. Ha? Niye Teoman değil? Boyfriend'imin ismi de ondan. Şimdi sen o hoş mimin var ya, o meşhur mimin. Onu yaparak bir kere Teoman de bakayım. Ama T harfi böyle dişlerin arasından tıslayarak çıkacak. Hadi yap da görelim bakalım sende nasıl duruyor. Böyle. böyle. S -s -s teo, Teoman, Teo. Aman hadi oradan be. <laughs> ya Elif Su, sen bütün bu saçma tuhaf hareketleri yapınca sen olmuyorsun ki. Ya siz, siz birbirinizi nasıl seviyorsunuz ya? Muhtemelen Teoman da Teoman değil başka bir herif oynuyordu. Hıh. <laughs> Dokuzlü hatlarda, parlak kağıtlı kadın erkek dergilerinde, karşılıklı onu kaçırmama eğitimleri, erotik, tuhaf geyikler bilmem ne. Ya Elif Su, siz kimsiniz? Neredesiniz ya? Yüreğiniz ne yana düşüyor? O senin dediğin annemin cep fotoğraflarında kaldı Sıdıka. Şimdi sevgiler günde, sevgilisinden çiçek almayan, hafta sonu flörtüyle çıkmayan kızın derhal anında intihar etmesi gerekiyor. Dinlemiyor musun radyoları filan? Eh yani... Tabii, Sen kovalı bir kızsın. Rol yapmadan da bulursun birini. Bize Teoman gibi birisi düşer, sana da editör Haluk Şahin gibi bilmiş birisi kapılır belki. Öyle oturursun, rol yapmadan sahici sahici takılırsın. Yoksa yalnızlık çok zor şey. Valentin de istek başına geçmez kızım. En azından sevgiler gün için bir tane adam şart. Yoksa gazeteler, radyolar falan aşağılıyor yalnızları. Hmm. Ay müthiş. Ne güzel iç geçirdin kız. Ne? Bakışlar böyle çakmak çakmak. Gözler ufku teyliyor. Ay bu mimikten de öğreteceksin bana. Bunu da öğrensem tamamdır. Tamam bir daha peşimden ayrılmaz. Ay gösterse nasıl yapıyorsun? Ay Yusuf. Hı, göstersene Sıdıka. Ne saklıyorsun ki benden mimini? Anne İngil'e selam söyle kızım. Safiye Hanım teyze bir gün oturmaya bekliyor. De. tamam mı? Bay Safiye Hanım teyzeciğim. Tabii söylerim. Hadi babay. Bye Hadi babaymış. Bye bir Allah'a ısmarladık demeyi bilmiyor bunlar ya, o dilleri dönmüyor. Gir hadi gir. <laughs> yani yuttuk sanma Sıdıka Hanım ha, tanıyoruz biz o küçük orospuyu. Ayak üstü 45 tane yalan söyler. Yok be anne, hakikaten halısı yine benim kandar ihtiyacı olmuş. <laughs> Acilen gittik işte. Vallahi doğru söylüyor Elifso, opar topar seni arayamadan. Ha? bak, bak, bak şuna bak, adı da Elifso olarak değiştirilmiş. Nereden çıktı bu ha? Onun adı düpedüz Elif. Elimde büyüdü kız, ben bilmez miyim? Ya ne yapsın, öyle hava yapıyor işte kız kendi kendine, özeniyor. Aa, özeniyormuş. Ha? Yani suyu mu çıktı kendi adının? Bak, suluymuş, susuzmuş, ben hiç haz etmem öyle şeyleri ha. Bir daha tekerrür ederse Sıdık'a, baban senin bütün o kanını alır, halıya da döker ha.